Merhaba, ben Abdullah Oskay. Bugün sizlerle dijital ihracat pazarlamasında nasıl çalışacağımızı ele alacağım. Şimdi dijital ihracat pazarlaması ne demek? Aslında dijital yollar var, geleneksel yollar var. Geleneksel yollar giderek daralıyor ihracat pazarlamasında. Dijital yollarsa giderek güçleniyor. İşte BAZ Girişim de güçlü dijital kaslarıyla sizlere bu anlamda yardımcı oluyor. Peki bir firmada ihracata yönelik dijital dönüşümden bahsettiğimizde nelerden bahsediyoruz? Öncelikle bizler ilk aşamada ihracat planı hazırlama ve aynı zamanda yurt dışı pazar araştırmaları yapma, hedef pazardaki rakiplerimizin web sitelerin dijital varlıklarının konumlanmalarını analiz etme, dağıtım kanallarını analiz etme gibi işler yapıyoruz. Ve bunları analiz ettikten sonra evet, şimdi sizlerin artık hedef pazara göre sitelerinin ve dijital varlıklarının optimizasyonu gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle sizlerin hedef pazarlara uyumlu bir internet sitesinin olmasını sağlıyoruz. Bunu yaptığımızda o ülkede hangi anahtar kelimelerle sizin ürünleriniz aranıyor, rekabet ne, sitenizde hangi anahtar kelimeler geçmeli, bunları belirliyoruz. Daha sonrasında siteyi yaptıktan sonra reklam panellerini kuruyoruz ve artık siteniz reklama hazır duruma geliyor. Reklam çıkabiliyoruz artık sitenizde. Burada önemli hususlardan birisi, biz mal ihracatında B2B yani işletmeden işletmeye satışta uzmanlaşmış bir ajansız. Sizin için bir B2B pazarlama planı oluşturuyoruz. B2B pazarlama planı ne demek? Aslında bizim hangi ünvanlara, hangi büyüklükteki şirketlere çalışmalar gerçekleştireceğimiz. Çünkü biz firmaları daha önce bulmuş oluyoruz. Firma listelerini buluyoruz, potansiyel müşterileri buluyoruz. O müşterileri bulduktan sonra bu firmalar kim? Karar alıcıları kim? Hangi ünvanla konuşmalıyız? Hangi büyüklükteki firmalara ulaşmaya çalışmalıyız? Sorunları ne? Bizim ürünlerimizi neden tercih etmeliler gibi bunları B2B pazarlama planıyla şekillendiriyoruz. B2B pazarlama planını kurduktan sonra aslında sizler için hem CRM hem de pazarlama hunileri oluşturmamız gerekiyor. Pazarlama hunisi ne demek? Aslında bir kişi bize ulaştığında biz ona zincir e-postalar atabiliyoruz. Bunun teknikleri var. Farklı farklı pazarlama huni teknikleri var. Biz temelde AIDA modeli dediğimiz bir modeli kullanıyoruz ve 12'li mail zinciri atıyoruz ve açılan mailler bunların işte tıklama oranlarına göre potansiyel müşteri adaylarınıza skorlar veriyoruz. İşte bunların tümünü de CRM üzerinden yönetiyoruz. Sizlere aynı zamanda ihracatta rekabet edebilmeniz için etkili çalışan bir CRM altyapısı lazım. Bunu da size kurup bünyenizde çalışır hale getiriyoruz. Tüm bunları tabii yoğun bir şekilde kapasite aktararak yapıyoruz.
Dünyanın en iyi sitesini yapın. Hiç fark etmiyor. Burada önemli olan sitenizi ve sosyal medya kanallarınızı etkili içeriklerle doldurmak ve bu sayede rakiplerinizin önüne geçebilmek. Çünkü dijitalde iki yolla büyünüyor. Ya reklamla ya içerikle. Üçüncü bir yol var. Bunların karması ama içerikle büyümek daha sağlıklı. Çünkü güven inşa ediyor, otorite inşa ediyor. Sizin işinize olan tutkunuzu gösteriyor. İçeriklerin nasıl oluşturulması gerektiği konusunda da sizlere yoğun bir kapasite aktarımında bulunuyoruz. B2B'de en önemli mecralar LinkedIn, site ve YouTube. LinkedIn en kaliteli müşterinin geldiği yer. Hem şirket sayfanızı hem de şahıs profillerinizi ihracatta potansiyel müşterilerinize yönelik olarak optimize ediyoruz. Onların önüne düzenli ve kaliteli içeriklerle çıkmanızı sağlıyoruz. Ve aynı zamanda LinkedIn Sales Navigator'ı da sizler adına çok etkili kullanabiliyoruz. LinkedIn Sales Navigator aynı zamanda sizlerin hedef pazardaki firmaları, ünvanları, hangi büyüklükteki firmalar olduğunu vesaire tümünü süzüp CRM'inize entegre edebilecek altyapılar sağlıyor. Yani bunları yapabildiğimizde biz güçlü bir dijital varlık, güçlü bir ihracata dönük altyapı ve harika bir dijital dönüşüm gerçekleştiriyoruz. Sizi rakiplerinizin önünde çok çok ileriye götürecek bir dijital dönüşüm oluyor bu. Burada zaten BAZ Girişim bir firmaya başladığında en az 5 tane uzmanla giriyoruz biz bir firmaya. Farklı farklı uzmanlıklar var. Siz de Baz Girişim'in bu dijital dönüşüme olan inancından, katkısından, tecrübesinden faydalanın, ihracatta fark yaratın. Bunun için tek yapmanız gereken bize ulaşmak. Teşekkürler.